Çıkın!
Bize bunu nasıl edersin Valide Sultan? Ben sana itimat ettim. Ama senin Osman'dan farkın yokmuş.
Destur! Bengi Hatun, destur.
Sen bize ihanet ettin. Kardeşimin kanını döken Olof itiyle birlik oldun. Yetmez gibi onu bizim hanemize soktun.
Bunca kıyamet gerçekten bunun için midir?
Ya ne olacaktı? O itler evvel benim kardeşimin kanına girdi. Ardından beyime, kızıma iftira attılar. Ben o itler yüzünden erimi, obamı kaybederdim. Madem ki onlarla birlik oldun, madem bizim acımızı görmez, intikamımızı almak yerine onlarla iş tutarsın, bitti Valide Sultan. Gayrı yolunu yalnız yürüyesin. Artık ben yokum.
Haddini aşmayasın Bengi Hatun. Bana böyle kolay sırt dönebileceğini mi sandın? Evvela beni, Valide Sultanını dinleyeceksin.
Benim dinleyecek hiçbir şeyim yoktur.
Haddini bil. Yazık. Ben de seni akıllı bir hatun sanmıştım. Sen siyaset ilmi bilmez misin? Sen nasıl bey hatunusun?
Ben siyaset bilmem Valide Sultan. Ama bildiğim bir şey var ki, Osman neyse siz de osunuz.
Beni o asi Osman'la bir tutmayacaksın. Ben Ali Selçuk'un valide sultanıyım. O Olof'un sana da Türkmen'e de ettiklerini bilirim. Ben Osman gibi onunla savaşmayı seçmedim. Ben düşmanımın ipini elimde tutmakla nam salmışım. Hükmüm olmadan bir adım dahi atamaz. İti ite kırdıracağım. Görmez misin? Ben geleli o Olof'un tek bir obaya, tek bir Türkmen'e saldırdığını işittin mi? İşitemezsin. Çünkü yapamaz. Şimdi de o Osman'ın ipini elimde tutmak için Olof'a ihtiyacım var. Ama sakın onun sana, o bana yaptıklarını unutacağımı sanmayasın. Ben hiçbir şeyi unutmam. Vakti geldiğinde o Olof cezasını çekecek. Ama o kıt aklınla bir kez daha beni sorgulamaya kalkarsan aklını taşıyan başını gövdenden ayırırım. Sakın Bengi Hatun.
Şimdi bunu sineye çekerim. Acını veririm. Seni severim Bengi Hatun. Beni buna mecbur bırakma ki canımızı yakanların canını yakalım. Şimdi benimle misin?
Sizinleyim Valide Sultanım. Bağışlayın.
İyi o vakit. Şimdi Öktem Bey'ine git. Bu dediklerimi iyice anlat. Anlat ki onun da kafasında şüphe kalmasın. Bengi Hatun.
Valide Sultanım.